Kısa filmin önceki bölümünde.
İşte gene normal yatıyorum, bir şeyler izliyorum falan. Birden böyle masamda kendime ait olup olmadığını tam anlayamadım. Böyle daha önce görmediğim bir kalem kutu görüyorum, tamam. Sonra içinden birden böyle bir şey çıktı. Ben çok korktum tabii yani. Ne olduğu belli değil işte. Cin mi desen, insan mı desen, Süpermen falan da olabilir, belli değil. Ben çok korkuyorum o sırada. O da dedi
Sen seçilmiş kişisin.
sonra...
We got a number one victory royale.
Şimdiki bölüm. <laughs> Niye bunu yaptım vallahi bilmiyorum.
Go to the mark sheet.
O neydi oğlum? Ben demin rüya falan mı gördüm oğlum? Hem bunun içinden bir şey çıkıp indi mi abi? E şarkı falan mı söyledi? Bunu sikim bak. Oğlum. Oğlum. O neydi lan öyle? Amına koyayım.
Benim arıyorum.
Ananı sikeyim. Oğlum. O neydi lan?
Benden kaçabileceğini sanıyorum.
Aa! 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 Ne? Ne, ne oldu? Ge ge gene mi ışınlandı? Bu da oğlum sürekli ışınlanıyor. Bu ne amına koyayım? Ay. Oğlum bu ne ya? Bunu sik.
Gel lan buraya.
Kamera arkası. <laughs>
Gel lan buraya.
Lan çık. Çık çık. Hayır öyle değil.
Al amına.